Gaziantep. Tarihi ve kültürüyle zengin, ticaret ve sanayiyle gelişmiş, girişimci halkıyla fark yaratan örnek şehir. Türkiye'nin en dinamik şehrini yarınlara taşıyan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep'in akıllı kente dönüştürülmesi amacıyla birçok projeyi hayata geçiriyor. Sürdürülebilir gelişimi sağlayarak halkın yaşam kalitesini yükseltmeyi hedefleyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yönetim, iletişim, enerji ve ulaşımda uyguladığı projelerle Gaziantep dönüşüm süreci yaşıyor. yirmi yedi kavşakta hayata geçirilen, kırmızı ışık süresinin araç yoğunluğuna göre ayarlandığı dinamik kavşak uygulamasıyla trafik rahatlatılıyor. Gürültü kirliliğinin azaltılması amacıyla işlek noktalarda yapılan ölçümler sonucunda çeşitli önlemler alınıyor. Sürekli büyüyen, ulaşım ağında başlatılan akıllı durak bilgilendirme sistemi ile Gaziantepliler araç, durak ve güzergah bilgilerine online erişebiliyor. Akıllı telefon uygulaması tüm Gaziantepliler ve ziyaretçilerin hayatını kolaylaştırıyor. Engelliler için tasarlanan ulaşım bilgilendirme sistemi sayesinde görme engelliler refakatçisiz seyahat edebiliyor. Toplu taşıma araçlarını kullanan vatandaşlar ücretsiz internet hizmetinden faydalanıyor. Bilişim teknolojileriyle belediye hizmetleri arasında entegrasyon sağlanması amacıyla uygulamaya alınan coğrafi bilgi sistemi ve defin bilgilerinin yer aldığı mezarlık bilgi sistemi Gazianteplilerin hayatını kolaylaştırıyor. Katılımcı belediyecilik ilkesi kapsamında Gaziantepliler, Beyaz Masa Alo yüz elli üç hattı ve sosyal medya hesaplarından Büyükşehir Belediyesi'ne ulaşarak şehrin yönetimine katkı sağlayabiliyor.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin e-tahsilat hizmeti kapsamında su aboneleri faturalarını internetten ödeyebiliyor. Enerji alanında Gaziantep'in stratejisini belirlemeyi hedefleyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, şehrin potansiyeli ve ihtiyaçlarının ortaya konulduğu enerji master planını hazırlıyor. Daha yaşanabilir Gaziantep için çevre dostu çözümleri hayata geçiren Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, ekolojik bina ile örnek oluyor. Kendi enerjisini üreten ve yağmur sularını kullanan ekolojik bina yüzde doksan oranında enerji tasarrufu sağlıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin güneş enerjisi projelerinden biri olarak dört yüz metrekare alanda kurulan solar otoparkta ayda yirmi bin kilowatt saat elektrik üretiliyor. İhale aşamasına gelen bir megawatt güneş enerji santral projesinin ardından on megawattlık ikinci projenin fizibilite çalışmaları devam ediyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, hizmet binaları, raylı sistem ve parklardaki verimlilik artırıcı proje kapsamında tüketimin en fazla gerçekleştiği noktaları belirleyerek iyileştirmeler yapıyor. Enerji verimliliği performansını I S O elli bin bir enerji yönetim sistemi ile belgeleme çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede enerji verimliliğinin sağlanması ve yenilenebilir enerji kaynakları projeleri uygulamasına öncülük eden Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bu amaçla çeşitli kurumlarla işbirliği yapıyor, sektörel organizasyonlar düzenlenmesine katkıda bulunuyor. Organize besi bölgesi atıklarının değerlendirileceği bir megawatt kapasiteli biyogaz tesisinin fizibilite çalışmaları ve Antep fıstığı kabuğundan enerji üretilmesine yönelik Ar-Ge projesi yürütülüyor. Bilgi iletişim ve yenilenebilir enerji teknolojilerine yatırım yaparak ölçülebilir ve yönetilebilir bir akıllı kent oluşturmayı amaçlayan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, geleceğin modern Gaziantep'ini inşa ediyor.